Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. Fransa Lig birde yirmi Ağustos iki bin on bir günü e, Caen ve Lille takımları Fransa Lig birde karşı karşıya gelecekler. E, Caen takımı bir önceki hafta Sochaux takımını deplasmanda iki birlik skorla mağlup etti. Bu ma- mücadelede Caen takımı adına golleri Romain Hamamu ve Pierre Alain Frau kaydetti. E, Lille takımı ise bir önceki hafta e, Montpellier'le kendi evinde karşı karşıya geldi. Bu mücadelede Lille takımı e, Montpellier'e kendi evinde bir sıfırlık skorla mağlup oldu. E, bu mücadelede Dimitri Payet e, maça daha sonradan oyuna dahil oldu. Lille'de önemli oyuncular bulunuyor. Moussa Sow, Rio Mavuba, e, Pedretti, Obraniak, Hazard gibi. Ancak e, son şampiyon Lille son, ligde iki hafta başlamasına rağmen sadece bir puanda kalabildi. Bu mücadele onlar için dönüm noktası olabilir çünkü lider durumda olan Toulouse takımına baktığımızda ikide iki yapmış. E, Montpellier, Saint-Étienne keza yine ikide iki yapmış takımlardan biri. E, oynayacakları rakibi Caen'de maçlarının ilk iki haftayı altı puanla kapattı ve onların olası bir kaybetmesinde e, nereden baksanız bir zirveyle sekiz, yedi sekiz puanlık bir fark henüz ilk üç hafta olmasına rağmen karşı karşıya kalabilecekler. E, Lille'de defans oyuncusu Rosellan ve forvet oyuncusu Demelo sakat durumda gözüküyor. E, Caen takımında ise Morel, Taffarel sakat durumdalar. Biri forvet, biri defans oyuncusu. Benim bu maçla ilgili tahminim son şampiyon Lille'in artık kötü gidişe dur diyerek kendisinden beklenen seviyede bir mücadele ortaya koyarak Caen takımını deplasmanda mağlup edeceğini düşünüyorum. Tercihim Lille kazanır.
Babatorik.